Derin, bu saatte ne yapıyorsun?
Turşu yerim. Ne yapayım, canım çok turşu işte.
Saat kaç?
Saat değilim ben.
Gecenin yarısı.
9 çeyrek geçiyor herhalde.
Çok geçiyor.
Geç geç. <laughs> Bir tane videoda neydi? Turşulu bir içecek bir şey diyordu. Benim de canım turşu çekti.
Şalgam o.
Şalgam turşusu işte.
Hmm.
Benim de canım turşu işte.
Arkadaşların yanında turşu isterse bu saatte yesinler mi?
Bence turşunun tadı çok güzel bu saatte yesinler.
Sağlıklı mı? Beğendim.
Hiç acı değil.
Ama acı isteyen acı dersen acı biber yiyorsun.
Ona güleceksin.
Kaç tane yedin? Bir tabak yedin ya.
İki tane yedim, bir tane daha yedim.
Ye ye. Afiyet olsun.
<laughs> Herkes camdan bakıyor öğlen yemişsin. Bu akşama kadar öğlen yemeği yememiş. Turşu yiyor. Turşuyla besleniyor. Ben bunu karpuz gibi yiyorum. Böyle tutuyorum, lap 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 yiyorum.
Evet, çok çok ilginç bir turşu yeme şeklim var.
<laughs> Arkadaşlar.
Canımı çektirdim. Bir ısırık da bana ver. Bir tane ver bakalım. Küçük, en küçüğünü ver bana.
Yok.
Ver.
Veriyorum. Bu da düştü zaten. Çok soğuk.